Aldığın üç günlük eğitim ve bilgilendirmeden sonra buradasın. yüzde elli kendi yüzde ellilik takım kararıyla şirkete giriş kararı aldıktan sonra şirketin sana soracağı ilk soru seni buraya kim getirdi? Şirket Eren'i Eren olarak tanımıyor. Ona vermiş olduğu bir T K numarası ile tanıyor. T K numarası günümüz T C kimlik numaraları gibi adlandırabiliriz. Sen Eren'in T K'sını referans alarak tamamen ücretsiz bir T K sahibi oluyorsun ve senin burada sanal ofisin oluşuyor. Sen bu sanal ofise giriş çıkış yapabilmek için bir şifre belirliyorsun. Şifre günümüz e-devlet şifresi gibi herhangi bir şifre olabilir. Sen burada sanal ofisini oluşturduktan sonra senin bu sanal ofisi aktifleştirmen için ö-, ömründe bir defa olmaya mahsus bir ürün satın alıyorsun ve senin burada sanal ofisin aktifleşiyor. Senin burada sağ ve sol kolların oluşuyor. Sen burada hemen eğitimlere geçiyorsun. Eğitimler öyle katı eğitimler değil. üç video, üç kitap ve bir kitapçık. üç video az önce izlediğin gibi anlaşılması kolay iz-, e, bilgilendirici videolar. üç kitap günümüzde okuyabileceğimiz kişisel gelişim kitapları. Bir kitapçık ise bizim gibi sıfırdan başlayıp başarıya ulaşmış insanların rehber niteliğinde bırakmış olduğu bir kitapçıktır. Eğitimler en önemli kısımdır. Sen burada aldığın eğitimlerle birlikte sistemine dahil edeceğin iki kişiyi belirliyorsun. Ama henüz dahil etmiyorsun. Fark ettiysen sana burada sunumu Eren yapmadı. Yapabilir miydi? Çok da güzel yapardı. Gerekli eğitim, tecrübe, bilgiye sahip. Ama burada ne yaptı? Üst ekiplerinden destek aldı. Destek ofis ortamındadır. Sen burada aldığın eğitim ve destekle birlikte sağ ve soluna dahil edeceğin iki kişiyi belirledikten sonra dahil ediyorsun. İçeride iki kişiyi dahil edebilme süreni kaç hafta olarak söylemiştin? Bir hafta. Biz yıllık bir hesaplama yapalım ve bir ay diyelim. Bir ay içerisinde iki kişiyi dahil ettin. Onlar üçer bin B V ile giriş yaptıktan sonra sen buradan iki yüz dolar komisyon kazanıyorsun. Aynı şekilde onlar da aldığı eğitim ve destekle birlikte senin gibi aynı şekilde sadece bir ay içerisinde iki kişilerini getirsinler. Onlar da üç, üçer bin B V'den giriş yaptıktan sonra sen buradan dört yüz dolar komisyon kazanıyorsun. Bu ikinci ayında. Değişen hiçbir şey olmasın. Üçüncü ay. Aynı şekilde onlar da senin gibi aldığı eğitim ve destekle birlikte sadece ve sadece iki kişilerini dahil etsinler. Onlar da üçer bin B V'den giriş yaptığı takdirde sen buradan sekiz yüz dolar komisyon kazanıyorsun. Fark ettiysen senin burada güzel bir ofisin oluştu. Yani güzel bir takımın oluştu. Sen buradan aldığın eğitim ve eğitim ve bilgilendirmeleri herhangi birine dışarıda anlatamayacağına göre alt ekiplerine aktarıyorsun.
Ve burada en başta bir tane sen varken burada sağında beş, solunda beş olacak şekilde bir sürü sen oluşuyor. Pardon, dört, altı, yedi. Solunda yedi ve sağında yedi olacak şekilde bir sürü sen oluşuyor. Bunun adı kopyalamadır. Gururlanarak söylemek istiyorum ki şirketimiz QNet bu üç unsur sayesinde yirmi beş yıldır kusursuz bir şekilde ilerlemeye devam etmektedir. Buraya kadar anlamadığım bir şey var mı?
Yok.
Yok. Sana ben peki ben sana bir sorayım. Şirketimiz paraları nereden kazanıyor? Çok doğru. Fark ettiysen burada iki, burada dört, burada sekiz ürün satıldığı için sen buradan iki yüz, burada dört yüz, buradan sekiz yüz dolar komisyon kazanıyorsun. Devam edelim. Dördüncü ay. Şema halinde sığ-, sığmayacağı için rakam halinde devam edeceğim. Senin solunda sekiz, sağında sekiz, toplam on altı ürün satıldığı için sen buradan bin altı yüz dolar komisyon kazanıyorsun. Beşinci ay. Senin aynı şekilde hiçbir şey değişmiyor. Aldığı eğitim ve destekle birlikte sadece ve sadece kişilerini getiriyorlar. Solunda on altı, sağında on altı, toplam otuz iki ürün satıldığı için sen buradan üç bin iki yüz dolar komisyon kazanıyorsun. Altıncı ay. Aynı şekilde aldığı eğitim ve destekle birlikte sadece ve sadece kişilerini dahil ediyorlar. Solunda otuz iki, sağında otuz iki, toplam altmış dört ürün satıldığı için sen buradan altı bin dört yüz dolar komisyon kazanıyorsun. Yedinci ay. Aynı şekilde solunda altmış dört, sağında altmış dört, toplam yüz yirmi sekiz ürün satıldığı için sen buradan on iki bin sekiz yüz dolar komisyon kazanıyorsun. Sekizinci ay. Aynı şekilde sağında yüz yirmi sekiz, solunda yüz yirmi sekiz, toplam iki yüz elli altı ürün satıldığı için sen buradan yirmi beş bin altı yüz dolar komisyon kazanıyorsun. Dokuzuncu aya bakalım. Sağ, solunda iki yüz elli altı, sağında iki yüz elli altı, toplam elli bin beş yüz on altı ürün satıldığı için sen buradan elli bir bin iki yüz dolar, elli bir bin beş yüz on iki ürün satıldığı için sen buradan elli bir bin iki yüz dolar komisyon kazanıyor musun?
beş on iki.
Kaz-, kazanamıyorsun.
Evet.
Çünkü şirketimizin kendine belirlemiş olduğu yirmi yedi bin iki yüz dolarlık bir kotası bulunmaktadır. Şirket burada sana elli bir bin iki yüz doları vermiyor. Onun yerine sana burada yirmi yedi bin iki yüz dolar ödeme yapıyor. Arta kalan parasını ise kasasına koymaktadır. Bu da bir nevi şirketin kendine uygulamış olduğu bir sigortadır. Yani kendi kazancını burada daha da fazla katlamaktadır. onuncu aya bakalım. Aynı şekilde devam ediyor. on birinci ayın olsun. on ikinci aya gerek yok. Aynı şekilde devam ediyor. Sadece ve sadece herkes sadece ve sadece iki kişilerini dahil ediyorlar. Sağ, solunda beş yüz on iki, sağında beş yüz on iki, toplam bin yirmi dört ürün satıldığı için sen buradan yüz iki bin dört yüz dolar yerine yirmi yedi bin iki yüz dolar komisyon kazanıyorsun. Şirket sana bu parayı vermiyor. Çünkü bu ay bunu verirse bir dahaki ay iki yüz bin sekiz yüz dolar komisyon ödemesi gerekecek. Şirket bunu yaparsa kendini geçindiremez. Sana burada bir kota belirliyor ve yirmi yedi bin iki yüz dolar para veriyor. Burada aynı şekilde sağında bin yirmi dört, solunda bin yirmi dört ve burada iki yüz dört ürün satıldığı için iki yüz dört bin sekiz yüz dolar yerine sen buradan yirmi yedi bin iki yüz dolar komisyon kazanıyorsun. Ve bu da altı yüz bin T L gibi devasa bir rakama tekabül etmektedir. Şimdi şirketimiz nereden para kazanıyor ona bir bakalım. Burada aracıları kaldırdığı için buradan büyük bir gelir elde ediyor. Burada soğuk reklamları tabii ki tercih ediyor. Var, reklamları var tabii ki. Oradan bir gelir elde ediyor. Buradan sıcak reklamları daha da çok tavsiye, tercih ettiği için daha da büyük gelir elde ediyor. Burada iki ürün, dört ürün, sekiz ürün, on altı, otuz iki, altmış dört ürün satıldığı için buradan bir gelir elde ediyor. Ama şirket en büyük geliri nereden elde ediyor? Kotadan. Burada fark ettiysen sana yirmi yedi bin iki yüz doları verirken kendine iki yüz dört bin sekiz yüz dolarını alıyor. Buraya kadar anlamadığın bir şey var mı?
Yok.
Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Güzel.